Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Farming serimizde yedinci bölümdeyiz. Bu bölümde en son sökmüş olduğumuz pancarları yükleyeceğiz kamyonlara. Ee, ben de gittim biraz mazot aldım geldim. Bir de bu kepçeyi aldık, pancar kepçesi. Bir tane de kamyon kiraladım. Hemen hemen yetmiş ton pancar var. Bu kırk tonluk. otuz tonluk da bizde var. Toplamda yetmiş ton küsür. Bunu şeye götüreceğiz. Ee, şeker değirmenine. Direkt pancar olarak değil, şeker değirmeninde şeker yapıp satacağız. Ee, bu kamyondaki otuz tona yakın bir buğday vardı. Ne kadar kalmış bakalım. yedi buçuk ton kalmış. Ee, bunları en son dediğim gibi yumurta yapacağız. Bunu da yumurta olarak satacağız. Burada var mı? Şuradan bakalım hayvanlara. Yok, kalmamış. Ben yumurtaları buraya dizdim. Bir tane de römork aldım. Buna dizip götüreceğiz. Ee, ondan önce şu bizim kendi şeyimizi boşaltalım. Kamyonumuzu. Dökelim. Bir buçuk ton mazot aldım. Bunu koyalım oraya. Kepçeyi de sökelim. Bununla yüklemeyeceğiz. Şeyle yükleyeceğiz. Ya Holland'da yükleyeceğiz. Kepçeyi de şuraya sökelim. Trafiği kapattım arkadaşlar. Sıkıntı yaratıyor. Bunları geri alalım. Şurada dursunlar. Teker teker yükleyeceğiz.
Şöyle yükleyelim. İnşallah yetişir. Zaten kalkmış da. O, tam, tam yetişti ya. Evet arkadaşlar. Birinciyi doldurduk. Son kepçemiz balık sırtı böyle. Heh, doldu. Şimdi burada dursun. Şimdi bu araziyi satın alacağım. Şuralara dokunamıyoruz. Arazi engeli yedi. otuz beş ne kadar? elli yedi bin istiyormuş. Şuradan biraz para çekelim. Bunu geri satarız. Şimdi bu doldu. kırk bin. kırk ton aldı. Şuradan yola çıkalım. Tekerlekler de biraz şey çöküyor ama iyi çıktı yine de yani. Buraya çekelim dursun. Şimdi kendi kamyonumuzu da dolduralım. otuz ton da bu alıyor. Herhalde alır ikisini de. Yoksa bir remork getiririz ya. Burayı bayağı bir iz yaptık. Git gel git gel yapa yapa. Şimdi burayı şöyle yan yükleyeceğim. Şöyle yükleyelim. Burada ne? Arpa ekiliymiş. Bunu da yükleyelim. Gelelim.
Evet arkadaşlar. Son bir kalıntı kaldı orada. Onu da alıyoruz ve bitiyor pancar. Aldık mı hepsini? Yok, alamamışız. Şöyle yapalım. Cama vurma. Heh. Timosan'ı da getirdim. Çim alan da pek gözükmüyordu pancar. Onu biraz bu tarafa gittik, topladık. Bu da sondu. İnşallah dışına dökmedik. Evet. Bunların işi bitti. Timosan'ın da işi bitti. Bunlar burada dursun. Şimdi bayağı da bat çökerttik tarlayı. Şunu da çıkartalım. Çökmeden şöyle hafif toprağa hafif çime bassın. Dönelim. yirmi üç ton. Toplam altmış üç altmış dört ton bir şey oldu. Aynen. Böyle direkt şeye gideceğiz. Şeker değirmenine. Diğer de arkamızdan geliyor. İnşallah çıkabilir orayı.
<clears throat> Şimdi normalde şu sol tarafa gidecektik. Sol taraf direkt alıyor. O yüzden kiralık bir yer varmış. Oraya gideceğiz. Yıkacağız bunları. O da tam karşı zaten, yakın. Oraya yıkalım. Yerde geliyor. Kamyonların frenleri hiç iyi değil ya. Bunları salak saçma bir yere yapmış. Şşş. Bak. Burada duramadı. Diğerini de boşaltalım. Şimdi normalde buranın kapasitesi ne kadar? Dur bakalım. Şu an kapasitesi olmuyor. İki taneden bir tane şeker üretiyormuş. Bizde altmış ton var. otuz ton çıkacak. Şeker ne kadar? Ee, bin dört yüz. bin dört yüz. Pancar ne kadar? beş yüz. Yani üç katı dersek yani çok bir karımız yok ama var yani normale göre. İşte ben bir döneyim bir saniye. Onun şey açık kaldı. Şey dönder, kiralık olan malzemeyi döndürelim. Kendi aracımızla evimize gidelim. Şimdi buraya neyle gelsek? otuz ton şey çıkacak. Paket çıkacak. Kaç ton oldu? Ona bakalım. altmış üç ton. Motorları da eve getirelim. Ondan sonra ona bakarız. Yumurtalarımız var. Bir sonraki bölüm dev bir satış yapalım. Pancarlar oraya yığsınlar. Ona kadar. Onlar bizi arar.
Yani şu arsayı satacaktık. Burayı boşuna almış olmayalım. Satalım. Bir traktör alacağız, bir tane de arsa alacağız ya. Büyük bir tane arsa. Mesela şu kaç? üç hektar otuz dekar. otuz beş. Çok büyük bir arsa yok ama burayı biz satın mı almışız? Allah Allah. Orayı ne zaman almışız ya? Oraya bir bakalım. Olmadı öyle zaten böyle alıp alıp birleştireceğiz ya. Bir devriliyordu az daha da. Haritada çok büyük araziler yok. Onun için küçük küçük arazileri birleştirerek kendimize yer yapacağız. Yapacak bir şey yok. Bunu da karşıya koyalım. Şu araziye bakalım ya. Biz onu ne zaman aldık acaba? Nasıl yani, hasat edildi diyor. Ama bu parçaları birleştirebiliriz ya. Şöyle düzleriz. Dur bir saniye. Şurayı. Ee, şurayı şuradan düzleyebiliriz. Şurayı açarız şöyle. Büyük bir arazi yaparız ama uğraşmaya gerek var mı? Tam bilmiyorum. Mesela şu ikisini alabiliriz.
kırk. Başka. Başka da öyle büyüyebilecek bir arazi yok ya. Şu büyür belki. Mesela şunlar büyüyebilir. Neyse arkadaşlar. Şimdi en son ne yapacaktık? Evet. Bir sonraki bölüm hem yumurtalarımızı biriktirelim hem şeker pancarımızı biriktirelim. Büyük ihtimal bunu geri satarım çünkü bayağı birikecek onun için. Onda da toplu bir satış yaparız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayalım. Görüşmek üzere bir sonraki bölümde. Hoşça kalın.